Washington'dan V O A Türkçe stüdyolarından merhaba, ben Mehtap Çolak Yılmaz. Önümüzdeki yarım saat boyunca Amerika ve dünyada siyasetten ekonomiye tüm gelişmeleri aktarıyor olacağız. Washington ve Avrupa bağlantılarıyla V O A Türkçe muhabirleri karşımızda olacak. Amerika'da kritik ara seçimlere son birkaç gün kala Pensilvanya eyaletinde Mehmet Öz anketlerde ilk kez öne geçti rakibi karşısında. Biden'ın yoğun bir seçim gündemi var. Son durumu Serhan Akif Akyıldız'la konuşacağız. Amerika Merkez Bankası Fed'in üst üste dördüncü kez yetmiş beş baz puanlık artışı sonrası, faiz artışı sonrası ekonomide neler bekleniyor? Resesyon tehlikesi sürüyor mu? Merak edilen birçok soru var. Seçim gündeminin de odağında olan ekonomiye ilişkin değerlendirmeleriyle Doçent Doktor Deniz Bağlar, Bağlan yayınımıza katılacak. Yayınımız Almanya ve İngiltere muhabirlerimizin haberleriyle devam edecek. Stüdyo V O A başlıyor. Amerika'da kritik ara seçimler için geri, geri sayım sürüyor. Amerika Başkanı Joe Biden dört eyaleti kapsayan seçim turunda. Serhan Akif Akyıldız'la konuşacağız. Son gelişmeleri Serhan, hem Biden hem Obama hem de Trump'ın cumartesi günü Pensilvanya'da olması bu eyalete çeviriyor bütün gözleri aslında. Seçime beş gün kala nerelere bakmalıyız, hangi noktalara dikkat çekersin?
Başkan Biden'ın dikkat çekeceği noktalar Pensilvanya'dan önce en azından ülkenin batı tarafları diye batı tarafı diyebiliriz ve orta kesimi diyebiliriz. Bugün New Mexico eyaletinde Başkan Biden aslında New Mexico eyaletini başkanlık seçimlerinde farklı kazanmıştı ama neden New Mexico'ya gidiyor? Çünkü kıran kırana bir valilik yarışı, valilik seçimi görünüyor. Demokrat valiye destek vermek için New Mexico'ya da bugün Başkan Biden. Ondan sonra Başkan Biden hemen aynı gün, bugün yani Kaliforniya'ya geçecek. Programında o gözüküyor. Kaliforniya'da Temsilciler Meclisi'nden Demokrat üyesinin yeniden seçilmesi için destek verecek Başkan Joe Biden. Ardından Illinois eyaletine geçecek. Chicago'da olacak kentinde genelde orada da Demokrat Temsilciler Meclisi üyesine yeniden seçilmesi için destek verecek Başkan Biden ve son olarak da Pensilvanya eyaletine geçecek. Pensilvanya'da finali yapacak gibi ki Pensilvanya'da eski Başkan Barack Obama da o gün Pensilvanya'da olacak cumartesi günü. Hatta eski Başkan Obama iki miting düzenleyecek. Ardından Başkan Biden'la buluşacak. İkinci mitingde bir araya gelecekler ve Demokrat aday Cumhuriyetçi Parti'den Öz'ün rakibi John Fetterman'a destek isteyecekler. Başkan Biden, eski Başkan Obama ve o gün cumartesi günü eski Başkan Trump da Pensilvanya'da olacak. Cumhuriyetçi Parti'nin adayı Öz için destek isteyecek. Artık Çok az süre kaldı Amerika'da seçimlere. Gerçi oy kullanma süreci devam ediyor. Yaklaşık otuz milyon kişinin oyunu kullandı bile. sekiz Kasım bir nevi seçimlerin son günü diyebiliriz. Anketlerde Cumhuriyetçiler genelde önde gözüküyorlar Temsilciler Meclisi konusunda. Senato'da işler biraz karışık gibi. İşte aslında Temsilciler Meclisi'nde demokratların üstünlüğünü kaybetmemesi için de bir nevi bu turu gerçekleştiriyor Başkan Biden. Kaliforniya'da, Chicago'da Temsilciler Meclisi adaylarına, Temsilciler Meclisi'nin demokrat üyelerine destek verecek tekrar seçilme, seçilebilmeleri için ki amaç Temsilciler Meclisi'nde çoğunluğu kaybetmemek. Demokrasi vurgusu yapması bekleniyor gene bu ziyaretlerinde ki dün hatırlayacaksın demokrasiyle demokrasinin tehlikede olduğunu belirtmişti. Birçok televizyon kanalından yayınlanan canlı bir konuşma gerçekleştirmişti ve Amerikalıları oy kullanmaya çağırmıştı. Seçim inkarcılarına karşı gidin oyunuzu kullanın demişti ve sessiz kalmak suç ortaklığıdır ifadesini kullanmıştı Amerikan Başkanı. Ki Cumhuriyetçiler Başkan Biden'ın bu söylemine tepki gösteriyorlar. Kevin McCarthy Temsilciler Meclisi'nde Cumhuriyetçi Parti'nin lideri diyebiliriz ve anketlere göre anketlerin dediği çıkarsa Temsilciler Meclisi'nin yeni başkanı olabilir. E, ve Kevin McCarthy tweet mesajından Başkan Biden'ı eleştirdi ve Başkan Biden'ın ayrımcı bir söylem kullandığını söyledi bu demokrasiyle ilgili açıklamalarla. Amerikalıların dedi sorunu enflasyon, ekonomi, e, dikkat dağıtmaya çalışıyor dedi Başkan Biden ve e, tırnak içinde bunu Amerikalılar yutmayacak ifadesini kullandı Kevin McCarthy. Bakalım çok az gün kaldı, birkaç gün kaldı sadece. Bütün her şey diyebiliriz sekiz Kasım akşam belli olacak. Tabii oy sayım işlemi daha da uzayabilir. Mehtap.
Serhan, Pensilvanya'da eğer Mehmet Öz kazanırsa ilk kez Amerika Senatosu'na, Kongresine bir Türk ve Müslüman üye girmiş olacak. Rakibiyle şu ana kadar başa baş götürüyordu anketlere göre, ancak ilk kez bugün itibariyle bir ankete önüne geçmiş görünüyor Demokrat rakibinin. Orada son durumu da aktarır mısın?
Aslında dünkü yayınımızda da biraz bahsetmiştik. İki ankette de önde görünüyor gibiydi ama uzmanlar o iki ankete dikkat pek dikkat edilmemesi gerektiğini, çünkü değerlendirme hatası olduğunu belirtmişlerdi. Ama bu ankete itiraz eden yok. İşte bu anketin sonucuna göre, bu ankete göre Mehmet Öz iki puan önde görünüyor Fetterman'dan kırk sekiz, Mehmet Öz yüzde kırk altı, John Fetterman. İşte ilk defa bir ankette Öz öne geçti diyebiliriz. Aslında Öz aylardır Fetterman'la arasındaki farkı kapatıyordu. iki puan, üç puan, dört puan başa baş derken kırk yedi kırk yedi, şimdi son ankette iki puan önde görünüyor. Ama başka diğer anketlere göre de Fetterman önde birkaç puan ve genel olarak bakıldığında anketlere Fetterman bir virgül iki puan Mehmet Öz'ün önünde görünüyor hala Pensilvanya'da. İşte bu nedenle kıran kırana başa baş bir yarış olan Pensilvanya cumartesi günü adeta Cumhuriyetçi Parti'nin ve Demokrat Parti'nin liderleri işte bu nedenle çıkarma yapacaklar. Ama Amerikan kamuoyunda tartışılan bir başka konu, eski Başkan Trump'ın Pensilvanya'da cumartesi günü Mehmet Öz'ü yanına alarak miting yapmasının Mehmet Öz'ün lehine mi olacağı, aleyhine mi olacağı? Çünkü Mehmet Öz son dönemde Trump'la arasına mesafe koymaya çalışıyor. Ama Trump'ın bir nevi onu desteklemesi sayesinde de Cumhuriyetçi Parti'nin ön seçimini kazanmıştı Mehmet Öz. Bununla birlikte Pensilvanya kararsız olarak nitelenen eyaletlerden, en son anketlere göre Trump'ın eyaletteki Trump'a destek oranı, eski başkana destek oranı sadece yüzde otuz yedi. İşte şimdi Amerikan kamuoyu diyor ki Trump Öz'e destek vermeye gidiyor görünüyor ama bu gerçekten Öz'e des- destek mi olacak yoksa köstek mi olacak? Bununla birlikte eyalette bir baş valilik seçimi de var. Demokratlar o konuda oldukça rahatlar. Shapiro demokrat aday, Cumhuriyetçi Parti'nin adayı ki Cumhuriyetçi Parti'nin adayı Trump düşüncesinde seçimleri inkar eden, iki bin yirmi seçimlerini inkar eden bir isim. Ee, yaklaşık on dört puanlık bir fark görünüyor. Valilik seçiminde demokratlar çok rahatlar ama senato seçiminde pek hiç rahat değiller. İşte o nedenle de cumartesi Pensilvanya'da büyük gün diyebiliriz Mehtap.
Serhan Akif Akyıldız aktardı. Seçim gündemine iyice girdi Amerika. beş gün kala kritik ara seçimlere. E, anketlerde de rakamlar böyleydi. Serhan, teşekkürler. Ekonomiyle devam ediyoruz yayınımıza. Başkent Washington'daki Howard Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Deniz Bağlan'la konuşacağız son durumu. Sayın Bağlan, hoş geldiniz yayınımıza. Her ne kadar ülke gündemi artık beş gün kalan ara seçimlere de odaklanmış olsa da biz de yayının başında anlattık. Seçmenin gündemi belli. Ekonomi, ekonomideki son durum son derece belirleyici görünüyor. Birçok ülkede de böyledir ama bu kez Amerika'da yüksek enflasyondan dolayı böyle. En son gelişmeyle başlayacak olursak Merkez Bankası yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı adımı beklenen bir adımdı. Faizlerde hala yolumuz var. Faiz artışını durdurmak için çok erken mesajları öne çıkıyor Powell'ın. Siz nasıl yorumlarsınız bu açıklamaları?
Ee, öncelikle teşekkür ediyorum. Ee, sizin de söylediğiniz gibi e, Başkan Powell yetmiş beş baz puan e, arttırıp e, hedef faiz oranını, e, target, target federal funds rate dediğimiz faiz oranını üç yetmiş beş dört aralığına getirdi.
Bu açıklama sırasında yaptığı bazı noktalar var önemli olan. Mesela iş gücü piyasasının gayet güçlü devam ettiğini, gelen veriler ışığında işsizliğin son elli yılın en düşük seviyesinde yüzde üç buçuk civarında seyrettiğini belirtti. Ondan sonra basın açıklaması sırasında enflasyonun total P C E dediğimiz toplam enflasyonun yüzde altı nokta iki geldiğini ve asıl merkez bankaları için çok önemli olan core enflasyon dediğimiz bu gıda fiyatları ve enerji fiyatlarının çıkartılmış olan enflasyonun da Eylül iki bin yirmi ikide yüzde beş nokta bir geldiğini belirtti. Bütün olay da zaten bundan sonra başladı. Çünkü Merkez Bankası'nın hedefi bu core enflasyonu yüzde iki düzeyinde tutmaktır. Ve bütün toplantı boyunca, basın toplantısı boyunca bunun üzerine çok fazla vurgu yaptı. Önümüzdeki e, Merkez Bankası toplantılarında faiz artışı olacağını e, belirtti. Ne kadar faiz artışı olacağı konusunda yetmiş beş baz puan, elli baz puan e, herhangi bir şey söylemedi. Ama bundan sonrası için e, kararın e, tartışılacağını ve daha önce yapılmış artışları göz önünde bulundurarak e, ne yapacağını birazcık daha düşüneceğini, daha e, daha küçük, daha basit ufak adımlar atabileceğini Merkez Bankası'nın ihtimalini öne çıkardı.
Sizin dediklerinizden de yola çıkarak biraz da öyle bir hava oluşmuştu. Bundan sonra yavaşlayacak beklentisi açıkçası. Aralık toplantısında bir genel bir beklenti var. elli baz puanlık bir artış beklentisi yorumu yapılıyor. Siz nasıl yorumlarsınız? Bir de piyasalar işte belirsizliği sevmez ki ilk açıklama sonrasında da yükseldi biraz piyasalar, ancak Powell'ın açıklamalarıyla biraz düştüğünü gördük. Bir yandan bugün işsizlik maaşı başvuruları da düştü. Nasıl okumalıyız tüm bu gelişmeleri?
Şimdi e, bunu okumak çok kolay değil açıkçası. Çünkü e, hani e, stok markette de, borsada da bunu gördüğünüz gibi çok e, ani tepkiler oldu e, ilk açıklamasında. E, Başkan Powell az önce söylediğim gibi e, basın açıklamasında e, kümülatif artışı göz önünde bulundurarak bundan sonraki faiz artışlarını bu kadar sert yapmayabiliriz gibi bir açıklamada bulundu. Ee, ilk başta herkes bunu işte aa demek ki bundan sonra artık bu kadar fazla artmayacak, belki elli baz puan artacak veya daha az artacak e, şeklinde algıladı. Ama daha sonrasında basın toplantısı devam ederken işte e, bu az önce söylediğim e, core enflasyonu yüzde ikide tutmak için her şeyi yapacağız. Bizim için önemli olan odur. E, bu faiz artışları daha yetmiş beş baz puan olmasa da daha e, az düzeyde olsa da devam ettiği kadar edecektir. E, bu hedefe ulaşı, ulaşana kadar devam edecektir tarzında açıklamalar yaptı. E, bu da e, önümüzdeki toplantılarda kesinlikle Merkez Bankası'nın faizi arttıracağını e, gösteriyor. Ama hani yetmiş beş baz puan mı, elli baz puan mı olur? Aralık için bunu bilmek, öngörmek çok kolay değil. Açıkçası ekonomistlerin tahminleri yüzde elli yüzde elli arasında. Yani önümüzdeki Aralık toplantısında ekonomistlerin yüzde ellisi yetmiş beş baz puan, yüzde ellisi de elli baz puan artış olacağını bekliyor.
Peki bu noktada Fed'in para politikasında değişikliğe ne zaman gideceği öngörüsü var sizde? Şimdi söylenen yüzde ikilik enflasyon hedefi iki bin yirmi üç yılı için gerçekçi olmadığı yorumunu yapan da çok uzman var. Siz öncelikle buna katılıyor musunuz? Bir de iş gücü piyasasının zayıflayacağı beklentisini gündeme getirenler var. Bu ne anlama gelir? Yani aslında asıl soruyu sormakta burada fayda var.
Evet.
Resesyon olmama ihtimali var mı Amerika'da?
Evet. Evet, güzel. İki tane soru soruyorsunuz. Birincisi hani nerede duracağız? Ee, hani yüzde ikilik e, core enflasyon aslında mantıksız bir yer mi? E, valla bunu bunu bilmek bu kadar kolay değil. Hani böyle A iki yüzde iki olur olmaz gibi kestirmek çok kolay değil. Bunu biraz e, para politikasını uygulayıp göreceğiz. Ama hani nerede duracağız? Yani Merkez Bankası faizi nerede durduracak, nereye kadar arttıracak sorusunun cevabı o kadar da zor değil. Şimdi düşündüğümüz zaman yüzde beş civarında durması bekleniyordu. Hani bugün itibariyle elli baz puan artsa Aralık'ta e, üst, üst olarak dört buçuğa çıkıyor. üç yetmiş beş dört arasında dört buçuğa çıkıyor. Bir elli baz puan daha da Şubat'ta artsa zaten beşe geldik. Bu da demek oluyor ki Şubat'taki toplantıdan sonra hiç faiz artışı olmayacak mı? Powell'ın açıklamalarından ben hiç faiz artışı olmayacağını anlamıyorum. Hani enflasyon datasına bakmamız gerekiyor. Ama biraz daha e, faiz artışı alacak gibi, gidecek gibi görünüyor. Bu da demek oluyor ki hani bizim duracağımız yer, Amerika Merkez Bankası duracağı yer yüzde beş değil ama bunun üzerinde bir yerde. beş buçuk olur, altı olur. Burada enflasyon datasına bakmak gerekiyor. yüzde iki e, gerçekçi bir değer mi değil mi? Bunu kestirmek gerçekten çok kolay değil şu anda. Ee, önümüzdeki aylarda gelecek enflasyon datası, Merkez Bankası'nın faiz arttırmasına, arttırmasına gelecek tepkiler enflasyonda e, bunu belirleyecek. Şimdi e, ikinci sorunuza gelirsek iş gücü piyasasının e, nasıl etkileyeceği. Şu anda iş gücü piyasasında bir problem yok. E, son elli yılın en düşük işsizlik düzeyinde seyrediyor. yüzde üç buçuk e, düzeyinde işsizlik. E, en son gelen e, işsizlik datasına göre, verisine göre de iki yüz seksen dokuz bin kişi yeni işe giren e, sayısı var son dönemde, Eylül ayında. E, aynı zamanda biliyoruz ki iş gücüne olan talep iş gücünün arzından çok daha fazla. Bu sıcak bir ekonomi e, e, olduğunu gösteriyor iş gücü olarak. Ama öbür taraftan da baktığımız zaman, şimdi bu burası iyi kısmı. Bunun kötü tarafından baktığımız zaman, hani kötü demeyeyim ama faiz arttırıyoruz. E, fa- Merkez Bankası arttırdığı faizle e, mortgage'lar artıyor. Bu emlak piyasasını çok e, kötü etkiliyor. Çok ciddi şekilde etkiliyor. Bunun dışında tüketici, tüketici harcamalarındaki artış devam ediyor ama azalarak devam ediyor. Önümüzdeki aylarda nereye gidecek bunu tam olarak bilmiyoruz. Hani e, bazı ekonomistler e, ekonominin yüz, önümüzdeki on iki ayda resesyona girebileceğini söylüyorlar ama Powell'ın açıklamalarında e, faiz artışının yavaş yavaş olduğu sürece daha bir soft landing dediğimiz daha bir yumuşak iniş olacağı e, beklentisi var. Bunu açıkçası şu anda çok kestirmek kolay değil. Benim görüşüm ise e, resesyona girip girmeyeceğini, buradan on iki ay sonra ne olacağını e, dataya bakmadan, yeni gelecek dataya bakmadan şu anda tahmin etmek çok kolay değil. E, önümüzdeki aylardaki faiz artışlarına verilecek tepkinin e, bunu belirleyeceğini düşünüyorum.
Peki şimdi endişe var hala, resesyon endişesi, bunu e, bu ihtimal duruyor. Hangi e, ne yapılırsa, sıradan vatandaş için soruyorum bunu. E, Bu böyle bir ekonomik iklimde minimum hasarla nasıl atlatabilirler? Ne yapılmalı, ne yapılmamalı şöyle bir ortamda?
Çok, çok, çok güzel, çok güzel bir soru. Yani çok önemli noktaya değindiniz burada. Ee, şimdi hali hazırda işi olan birisi için bu bir problem değil. Yani devlette çalışan birisi için veya düzgün bir işi olan birisi için hani çok bir problem değil. E, resesyon olup olmaması işini kaybetmediği sürece çok problem değil. Şimdi bu kimin için önemli? Resesyon olduğu zaman çok kolayca işini kaybedebilecek insanlar için e, önemli bir konu. Yani ilk, ilk resesyonda sizi işten çıkartıyorlar. O zaman onların yapacağı şey şu, ne kadar kolay ne kadar yapılabilir bilemiyorum. Ama e, normalde saving yaptıkları, yani biriktirdikleri miktarı biraz arttırmaları gerekiyor. Çünkü işten çıkarttıkları zaman e, işsizlik sigortasına başvuracaklar. Ama bunun dışında da ekstra paraya ihtiyaçları olabilir. Biraz daha savinglerini arttırmaları gerekiyor. Tabii ki bunu hangi şartlarla ne kadar arttırabilirler ondan emin değilim. Ama bir tavsiyem biraz daha fazla saving yapmaları. İkincisi, eğer işini kaybedebileceklerini düşünüyorlarsa, bir resesyon olduğu zaman bu çok da kolay bir şey değildir. Ama düşünüyorlarsa mesela talebin, iş, iş gücü talebinin fazla olduğu sektörlere yönelebilirler. Atıyorum mesela I T sektörüne ilgi duyuyorlarsa e, bazı sertifikalar alıp bazı eğitimler tamamlayıp kolayca bir sektörel değişikliğe işlerini kaybetmeden şu anda o yeteneklerini e, törpüleyerek oraya geçebilirler. Bunlar aslında onların bu e, sıkıntılı süreçte, resesyon sürecinde buradan çıkmalarını hızlıca sağlayabilecek yöntemlerdir.
Peki şimdi bütün dünyada merkez bankaları faiz arttırıyor. İngiltere son otuz üç yılın en yüksek faizini arttırdı. Avrupa Merkez Bankası faiz arttırdı. Ve son sorum ve kısaca almak isterim illaki, Türkiye gibi bütün bu gelişmeler, böyle bir ekonomik iklim, Türkiye gibi gelişmekte olan ekonomileri nasıl etkiler? Özellikle de Türkiye Merkez Bankası'nın para politikalarının tüm dünyadan farklı olduğu göz önünde bulundurulursa faiz indirme politikasından bahsediyorum. Son sorumdu bu da.
Teşekkürler. Şimdi Türkiye'nin durumu biraz özel bir durum. Yani Türkiye'de enflasyon çok yüksek. Bugün çok yakın zamanda gelen bilgiyle yüzde seksen beş buçuk gibi bir enflasyon çıktı. Bu bizim e, aldığımız bilgi seksen beş buçuk enflasyon. Gerçi sokaktaki insanın e, karşılaştığı enflasyon e, kaç olduğunu bilemiyoruz. Şimdi Türkiye'de normalde faiz arttırılması gerekirken faiz azaltılıyor. Bu o zaman hani bazı şeyleri kolaylaştırması gerekiyor. Hani daha kolay kredi almanız gerekiyor, daha kolay yatırım yapmanız gerekiyor, daha kolay iş açmanız gerekiyor. Ama e, krediyi veren kuruluşlar, bankalar enflasyon çok yüksek olduğu için size çok düşük o faiz oranından, on buçuk olan faiz oranından e, vermiyorlar da çok çok daha yüksek enflasyondan kendilerini koruyacak faizden e, veriyorlar. Türkiye'nin e, mesela bir ev kredisine başvurduğunuz zaman e, bankalardan kredi almanız çok zor veya bir e, iş açacaksınız, kredi almanız çok yüksek faizlerle veya çok zorluklarla oluyor. E, normalde ülkenin e, bu doların yüksek olduğu dönemde e, ihracatını arttırıp ülkeye çok fazla dövizin sokulabileceği ve böylelikle büyümenin sağlanabileceği bir ortam var. E, maalesef ki e, yanlış para politikası nedeniyle enflasyon çok yüksek geliyor. Bu da ülkeyi çok olumsuz şekilde etkiliyor Türkiye için.
Başkent Washington'daki Howard Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Deniz Bağlan e, konuğumuzdu. Ekonomide birçok soru var sorulması gereken ve yanıt bekleyen. E, değerli katkılarınız için çok teşekkür ederiz Sayın Bağlan.
Teşekkürler.
Almanya'da başlayan G yedi Dışişleri Bakanları Zirvesi'nde ana konu Rusya-Ukrayna Savaşı ve Moskova'ya yönelik yaptırımlar. Almanya muhabirimiz Cem Dalaman zirveden öne çıkanları derledi.
Almanya adına Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock'un ev sahipliğinde gerçekleşen ve iki gün sürecek zirveye Fransa, İtalya, Japonya, Kanada ve İngiltere'den mevkidaşlarıyla birlikte Dışişleri Bakanı Antony Blinken de katılıyor. Rusya-Ukrayna savaşı, Ukrayna'ya daha fazla yardım sağlanması ve enerji fiyatları senin de söylediğin gibi tabii ki zirvenin gündeminde ilk sıralarda yer alan konular. Ancak İran'daki protestolar ve Çin'in Tayvan'a yönelik tehditleri de toplantının gündeminde. Toplantıyı bir konuşmayla açan Annalena Baerbock, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Ukrayna'da sivil altyapıya kasıtlı olarak saldırarak insanların açlıktan, susuzluktan ve donarak ölmesine çalıştığını söyledi ve G yedi olarak bunu elimizden gelen her imkanla önlemeye çalışacağız dedi. Zirve öncesinde Blinken ve Baerbock ikili bir görüşme gerçekleştirdi. Toplantı sonrasında açıklama yapan Baerbock, Avrupa Birliği ve Amerika arasındaki transatlantik ortaklığı barış ve demokrasi için bir sigorta poliçesi olarak tanımladı. Baerbock, sosyal medyada dezenformasyonla mücadele konusunda da beraber hareket etmenin gerekliliğine vurgu yaptı. Antony Blinken de bu konuya değindi ve hiçbirimiz özellikle dezenformasyon konusunda tek başına hareket ederek sorunları çözemeyiz, birlikte hareket etmemiz gerekiyor dedi.
Yarın da panel ve ikili görüşmelerle devam edecek toplantı, zirve Avrupa tarihinde sembolik bir öneme sahip olan Münster'in tarihi belediye binasında gerçekleşiyor. Bu binada üç yüz yetmiş yıl önce imzalanan Westfalya Barış Antlaşması Avrupa'da barış düzenine giden tarihi yolda bir kilometre taşı olarak kabul ediliyor.
Almanya'dan İngiltere'ye gidiyoruz. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Londra temasları sürüyor. Bugünden yansıyanları V O A Türkçe Londra muhabiri Barış Çimen bildiriyor.
Kılıçdaroğlu'nun bilimsel araştırma, geliştirme, yeni nesil teknolojiler ve bu konularda Türkiye'ye yatırımcı çekme amaçlı toplantılar dizisinde bugün ikinci gündü. Bugün kameralar karşısına çıkmadığı dikkat çeken Kılıçdaroğlu adına C H P sözcüsü Faik Öztrak günü özetledi. Açıklamada yine temiz para vurgusu dikkat çekti.
Türkiye açık, temiz parayla büyümeli. Kara parayla değil. Bugün maalesef Türkiye'nin büyüme sürecine baktığımız zaman e, kara paranın e, yani nereden geldiği izah edilemeyen e, bir büyüklükte bir paranın e, ödemeler dengesi finansmanında uzunca bir süredir e, ciddi bir rol oynadığını görüyoruz.
Öztrak'ın temiz para vurgusunun Kılıçdaroğlu'nun bu seyahate gelmeden önce Türkiye'deki kirli uyuşturucu parası iddialarının devamı niteliğinde olduğu anlaşılıyor. Öztrak, Türkiye'nin cari açığının uyuşturucu baronlarının parası davet edilerek aşıldığı iddiasına bugün yeni bir kanıt sundu.
İstanbul'da kanalizasyonlardan alınan örneklerde yapılan testlerde dünyadaki dünyanın belki beş altı katına çıkan uyuşturucu kullanımıyla ilgili bulgular var. Bunlar çok ciddi. Emniyetin raporları var. E yine kara para meselesinde bizim de üyesi olduğumuz F A T F'ın, yani e, finansal aksiyon e, gücünün e, tespitleri var. Türkiye e, dünyada gri listede olan e, yirmi üç tane ülkeden biri. Hem F A T F'ın üyesi olan hem de e, bu gri listede olan sanıyorum tek ülke.
Başta İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve kendisine bağlı emniyet ve jandarma teşkilatlarını öfkelendiren kirli uyuşturucu parası iddiasına Soylu'dan da FETÖ roman başlıklı bir suçlama geldi Kılıçdaroğlu'na. T V yüz kanalında yaptığı açıklamada Soylu elinde bir kırmızı dosya göstererek içinde C H P Fethullah Gülen ilişkisi var dedi. Faik Öztrak Kılıçdaroğlu'na yönelen bu suçlamaya şu yanıtı verdi.
Süleyman Soylu FETÖ roman arıyorsa Ön sözünde ne istediği, ne istediğinizde yapmadık diye başlayan kitaba bakacak.
C H P'nin Londra gezisini Amerika gezisinin devamı olarak açıklayan Öztrak, Kılıçdaroğlu'nun Amerika'da habercileri atlatarak sekiz saat ortadan kaybolmasıyla ilgili iktidar tarafında gelişen şüpheleri ve demek ki talimat almaya gitti imalarını ve o imaların Londra aşamasına da yanıt verdi. Kemal Bey'in bununla ilgili bir cevabı var mı? Aranızda konuştunuz mu?
Tabii ne derlerse desinler, biz ülkemizi kara paranın değil, tertemiz e, sermayenin merkezi yapmaya kararlıyız. Ülkemizin imkanlarının gençlerimizin hizmetine, bölgesel kalkınmamızı sağlamanın hizmetine sunmak için her türlü çabayı göstermeye e, kararlıyız. Bu yolda da e, emin adımlarla ilerliyoruz. Kim ne derse desin.
Yani iki saat ortadan kayboldu denmiş Londra ile ilgili en son. Kim bilir demek ki nereye gitti de hangi odaklardan hangi talimatları aldı diye yorumlanıyor e, belli taraflar tarafından.
E, be, <laughs> benim benim bilebildiğim kadarıyla bırakın iki saati, boş beş dakikamız bile yok.
Öztrak eğer iktidara gelirlerse asıl amaçları olan Türkiye'ye yeni nesil teknoloji getirme konusunda bu dört günlük toplantılar dizisindeki nasıl bir maddi büyüklükte temas kurduklarını da açıkladı.
Dört gün boyunca yaklaşık on milyar dolarlık bir e, şeye, e, sermayeye hükmeden e, girişim sermayesi fonlarıyla yine yaklaşık e, beş trilyon dolara hükmeden e, yatırım e, bankalarının e, yöneticileriyle e, temas edeceğiz.
Kılıçdaroğlu'nun Londra programı Cuma günü de benzer buluşmalarla devam edecek. Eğer söz verdiği gibi habercilerle yüz yüze buluşursa bu iddiaları ve kanıtları kendisiyle de konuşacağız.
Amerika'da Powerball lotosu dünya rekoruna ulaşabilir. Zira bir virgül iki milyar dolarlık büyük ikramiye dün gece yapılan çekilişte de kimseye çıkmadı. Bir sonraki çekiliş cumartesi günü ve büyük ikramiyenin bir buçuk milyar dolara ulaşması bekleniyor. Eğer altı sayıyı bilen bir kişi olursa vergi kesintilerinden sonra tek seferde alacağı ikramiye miktarı yedi yüz kırk altı milyon dolar oluyor. Powerball'un bugüne kadar verdiği en büyük ikramiye bir milyar beş yüz seksen altı milyon dolar iki bin on altı yılında üç kişiye çıkmıştı. Bu rakam aynı zamanda bugüne dek bir piyango çekilişinde dünyadaki en büyük ikramiye rekoruydu. Cumartesi günü yapılacak çekişte, çekilişte altı rakamı bilen yine olmazsa bir sonraki çekilişte dünyanın en büyük ikramiyesi pazartesi günü çekilecek.
Böylece Washington'dan hazırladığımız yayının sonuna geliyoruz. Bu ve tüm yayınlarımızı internet adresimizde V O A Türkçe nokta com'da bulabilirsiniz. Ayrıca Twitter, Facebook ve Instagram adreslerimizde, sosyal medyada da Amerika ve dünyada öne çıkan haberleri video ve canlı yayınlarla aktarıyoruz. Hatırlatalım. Yarın yine bu ekranda Amerika gündemiyle buluşmak üzere. Hoşça kalın.